Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Apple'ın yeni tanıtmış olduğu iPhone SE 3 modeline yakından göz atacağız. Yakından göz atacağız diyoruz ama telefon yanımızda henüz yok. Hatta Türkiye pazarına da girmedi. Bizler bu videoyu çekerken arka planda telefona ait render görüntülerini sizlerle beraber paylaşacağız ve detaylarını da birlikte açıklayacağız. Teknik özelliklere geçmeden önce iPhone SE 3'ün yani 2022 model iPhone SE modelinin bir önceki modelden tamamen farksız olduğu, sadece donanım açısında işlemcisiyle ön plana çıktığını belirtmeden geçmeyelim. Hatta değineceğim tek nokta bu değil. iPhone SE 3 önceki yıllarda piyasaya çıkan iPhone 8 modelinden de neredeyse farksız durumda. Arka tarafında tekli kamera sistemini kullanan bu telefon ön tarafında da yine düz ve çentiksiz bir ekran ile geliyor. Tabi şimdi başlangıçta dezavantajlarından bahsettik. Eyvallah. Ama dezavantajları olduğu kadar iPhone SE 3'ün avantajları da söz konusu. Bunlara da birazdan değineceğiz. Şimdi gelin tasarım başta olmak üzere iPhone SE modelinin bizlere neler sunduğuna yakından göz atalım. Apple'ın 3. nesil iPhone SE modeli görüntüden de anlaşıldığı üzere eski iPhone'lardan yani iPhone SE 2020 ve iPhone 8 modelleriyle neredeyse birebir aynı tasarım ile geliyor. Az önce de bu noktaya değindim ancak Apple'ın bu noktada herhangi bir değişiklik yapmaması kesinlikle dezavantajlardan bir tanesi. Telefonun teknik özelliklerine geçmeden önce iPhone SE'nin kullanıcılar için neden ilgi odağı olduğundan biraz bahsedeceğim. Öncelikle bildiğiniz üzere Apple'ın iPhone modelleri 7'sinden tutun 8'i, 10'u hatta 11, 12, 13'ü fiyat olarak oldukça pahalı. Hatta şirket dün lansman sonrasında Türkiye'deki ürünlerine baştan aşağı yeniden zam yaptı ve iPhone 11, 12, 13 sahibi olmak isteyen kullanıcıların da bu telefonu alabilmesinin önüne adeta taş koydu. Tabi üst model telefonlara erişim şu an zorlaşmışken kullanıcıların aklına direkt olarak uygun fiyatlı iPhone SE modeli geliyor. Biraz geçmişe gidecek olursak Apple'ın iPhone SE serüveni 2016 yılında başladı. Şirket o dönemde ilk nesil iPhone SE modelini piyasaya sürerken bu telefon kullanıcılar tarafından adeta ilgi odağı oldu. Ancak Apple inatla 2016'dan 2020 yılına kadar yeni bir SE modeli üretmedi. Herkes uygun fiyatlı güncel bir telefon beklerken Apple ise dün sürprizini yaparak 3. nesil iPhone SE modelini Peak Performans etkinliğinde piyasaya sürdü. Videonun başında da belirttiğim gibi iPhone SE'nin tasarım dışında donanım özellikleri oldukça iyi. Günümüzde iPhone 11, 12, 13 gibi modellere baktığımızda A15 Bionic çip kullanırken Apple iPhone SE 3 modelinde de yani uygun fiyatlı olan bu telefonunda da üst modellerdeki A15 Bionic çipe yer verdi. Bu da özellikle tasarıma aldırış etmeyen kullanıcılar için iPhone SE'nin kesinlikle ve kesinlikle alınabileceği unsurlardan en önemlisi. Çünkü Apple'ın A15 Bionic çipi performans tarafında üst düzey deneyim sunarken görüntü işlemesiyle birlikte yani kamera tarafında da artı bir avantaja sahip. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim iPhone SE 3 modelinde tek bir kamera var. Yani işlemci istediği kadar iyi olsun, bu kamera ne yapabilir derseniz işte ben de size burada cevabımı vereyim. Apple'ın A15 Bionic çipi iPhone 13 serisine güç veriyor. Bu işlemcinin ne kadar iddialı olduğunu biraz önce size belirtmiştim. Ancak bu sadece performans tarafında değil, görüntü tarafında da yapay zeka ile birleşiyor ve iPhone SE'nin kamera açısından üst düzey çekimler sunmasına olanak tanıyor. Yani tek kameraya sahip olan iPhone SE 3 bu işlemci ve yapay zekanın birleşmesiyle beraber neredeyse çift kameralar kadar iddialı fotoğraflar ve videolar çekmenize olanak tanıyor. Yine teknik özelliklere geçmeden önce iPhone SE 3'ün yani 2022 model iPhone SE'nin dezavantajlarından birinden daha bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere Apple iPhone X serisinden bu yana telefonlarında Face ID sistemine yer veriyor. Bu insanların telefonlarını elinde tutarak yüz tanıma kilidiyle şifresini açmasına olanak tanıyor. Ancak yıl 2022 olmuş ve Apple iPhone SE 3 modelinde bu özelliğe nedense yer vermedi. Uygun fiyatlı yeni iPhone SE'de geçmiş yıllardan da tanıdığımız klasik olan Touch ID güvenlik sistemi bulunuyor. Parmak izinizi kullanarak telefonu açabilir ve diğer uygulamalara da aynı şekilde parmak iziyle birlikte güvenlik önlemleri alabilirsiniz. Şimdi gelin biraz da telefonun diğer teknik özelliklerine bakalım. Videonun başında iPhone SE 3'ün diğer önceki modellerde olduğu gibi klasik bir tasarım kullandığını söylemiştim. Ancak sadece tasarımla bitmiyor. Apple aynı zamanda ekran tarafında da herhangi bir güncelleme yapmıyor. 2022 yılındayız ve Apple iPhone SE modelinde LCD bir panele yer veriyor. Günümüzde neredeyse yeni çıkan Android telefonların tamamı OLED ekranlarla birlikte gelirken Apple'ın uygun fiyatlı olan bu telefonunda LCD bir panele yer veriliyor. Sadece bu da değil. Ekran yenileme hızında da yine iPhone SE'nin geride kaldığını belirtmeden geçmeyelim. Yine Android cephesinden örnek verecek olursak Xiaomi'nin, Oppo'nun, Vivo'nun ve daha birçok markanın telefonlarında, hatta orta segment telefonlarında 90 ila 120 Hz yenileme hızları arasında ekranlara yer veriliyor. Ancak iPhone SE 3'te ne yazık ki 60 Hz yenileme hızını destekleyen bir ekran bulunuyor. Telefonumuzun işlemcisi her ne kadar çok güçlü olsa da yüksek yenileme hızına sahip bir ekranı olmaması kesinlikle dezavantajlardan bir tanesi. Hemen kağıt üstü özelliklerden bahsedecek olursak iPhone SE'nin ön tarafında 4.7 inç boyutunda Retina LCD bir ekran bulunuyor. İşlemciye gelecek olursak işte en önemli detay da burada ortaya çıkıyor. Apple iPhone SE'de şu anda üst model telefonlarında bulunan en güçlü yonga seti A15 Bionic çipe yer veriyor. İşte telefon da bu noktada albenisini konuşturuyor ve A15 Bionic çipiyle birlikte kendi kategorisinde bütün rakiplerinin önüne geçiyor. İşlemci özelliklerinden bahsettik. Şimdi diyeceksiniz ki bu telefon kaç GB RAM'e sahip? İşte Apple ne yazık ki son birkaç yıldır yeni telefonlarını tanıtırken hem RAM kapasitesini hem de pil bilgilerini açıklamıyor. Ancak daha sonradan geliştiriciler ve diğer kaynaklar bir şekilde araştırmalar yaparak bunları ortaya çıkarıyor. O yüzden şimdi iPhone SE 3'ün pil kapasitesi ve RAM bilgisini sizlerle paylaşamayacağım. Yine de A15 Bionic çipiyle birlikte RAM'in çok bir önemi olmadığını ve özellikle iPhone cephesinde bu işlemcinin iyi bir performans sunacağını belirtmeden geçmeyelim. Depolama seçeneklerinden bahsedecek olursak iPhone SE 3'te toplam 3 bellek yapılandırmasına yer veriliyor. Apple 64 GB, 128 GB ve 256 GB arasında seçim yapmanızı sağlıyor. Yani bu telefonları alırken 64, 128 ve 256 GB'larını alabilirsiniz. Ancak aralarında ciddi bir fiyat farkı olacağını da yine söylemeden geçmeyelim. Şimdi geldik en merak edilen özelliklerden birine. Ne mi? Tabii ki de iPhone SE 3'ün, yani 2022 model iPhone SE'nin kamerası. Videonun başında da belirttiğim gibi Apple bu telefonunda tekli bir kamera sistemine yer veriyor. Şu an günümüzde dörtlü hatta beşli kameralara kadar telefonlar bulunurken iPhone SE modelinde ise bu sadece tek lens ile kalıyor. Ancak bu durum sizi üzmesin. Çünkü iPhone SE'nin arkasında bulunan o tekli kamera sistemiyle beraber çok güzel fotoğraf ve videolar çekebileceksiniz. Hemen bu konuya da açıklık getireyim. Öncelikle Apple'ın yapay zeka tarafında ve yazılım konusunda diğer rakiplerinin biraz önünde olduğunu belirtelim. Dolayısıyla iPhone SE modelinde de ağırlıklı olarak yapay zeka ve yazılımdan yararlanılıyor. 12 megapiksellik sadece tekli bir kamera kurulumuna sahip olan iPhone SE 3 desteklediği Deep Fusion ve Portrait modu sayesinde çok güzel fotoğraflar çekmenize olanak tanıyacak. Şimdi diyeceksiniz ki tek kamerayla portre fotoğraf mı olur? İşte Apple bunu iPhone SE modeliyle birlikte gerçekleştiriyor. iPhone SE ile tıpkı iPhone 13 ve 12 Pro Max gibi telefonların çektiği fotoğrafları çekebilmek mümkün. Ancak makro lens bulunmadığı için yakın çekimlerde biraz sıkıntı yaşayacağınızı da belirtelim. Ön kameradan bahsedecek olursak yeni iPhone SE'mizin ön tarafında 7 megapiksel çözünürlüğünde bir selfie kamerası yer alıyor. Yine iPhone SE'nin 7 megapiksellik ön kamerasıyla güzel fotoğraflar çekeceğinizi belirtmeden geçmeyelim. Ancak ön kameradaki bir dezavantajdan da bahsetmek istiyorum. Normal şartlarda Apple'ın üst segment telefonlarında ön kamerada 4K 60 FPS'e kadar video çekebilmek mümkün. Ama ve lakin iPhone SE 3 modelinde bu sadece 4K 30 FPS ile sınırlı. Yine de bunların arasında dağlar kadar fark olmadığını, 4K 30 FPS ile de güzel işler çıkaracağınızı belirtelim. Şimdi geldik iPhone SE'yi almanız için yine en önemli unsurlardan bir tanesine. Bildiğiniz üzere Apple yazılım tarafında Android üreticilerin çok çok önünde ve bu konuda eski telefonlarına bile uzun yıllarca destek sağlamakta. İşte iPhone SE 3 de güncel bir model olduğu için en az 5 ila 6 yıl boyunca Apple tarafından yazılım güncellemelerini alacak ve stabil kalacak. Bu sayede WhatsApp, Instagram ve benzeri gibi uygulamaların kullanım süresi de artmış olacak. Apple her ne kadar yazılım konusunda iPhone SE'nin hangi sürümle çıkacağını açıklamasa da muhtemelen telefon iOS'un en son sürümü olan iOS 15.4 ile satışa sunulacaktır diye tahmin ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik zurnanın zart dediği yere. Videonun başında size iPhone SE'nin uygun fiyatlı bir telefon olduğunu söylemiştim. Ancak söylemiş olduğum bu cümle sadece Apple cephesinde geçerli. Çünkü günümüzde 1500 liraya kadar Android telefon bulabilmek mümkün. Ancak Apple cephesinde bu fiyata güncel bir telefon bulmanız neredeyse imkansız. Bildiğiniz üzere iPhone 12 ve 13 serisi fiyat olarak çok çok pahalı rakamlara sahip. Bununla beraber iPhone 11'in fiyatı da iPhone SE'nin tanıtılmasıyla birlikte bir hayli arttı. Dolayısıyla kullanıcılar da otomatik olarak uygun fiyatlı bir model olan iPhone SE'ye yöneldi. Fiyatından bahsedecek olursak Apple iPhone SE 3'ü 11.000 liralık Türkiye başlangıç fiyatıyla satışa sunacağını açıkladı. Bu rakam ilk başta kulağınıza hoş gelmeyebilir. Ancak zamlanan fiyatlarla beraber iPhone 11, 12 ve 13 gibi modeller oldukça yüksek rakamlara ulaşmış durumda. Zamların görüldüğü bu durumda iPhone SE'yi 11.000 TL'ye alabilir ve en azından diğer telefonlarda yaşadığınız deneyimleri bunda da yaşayabilirsiniz. Sonuca gelecek olursak Apple'ın yeni iPhone SE'si tasarım tarafında sınıfta kalırken donanım olarak bizlerden iyi not aldı. Yani ben bu telefonu almak istiyorum diye bu videoyu izliyorsanız eğer, tasarımı çok önemsemiyorsanız cevabım alın. Ancak tasarıma dikkat ediyorum, aynı zamanda Face ID'de kullanmak istiyorum diyorsanız kesinlikle iPhone 11, 12 ya da 13 gibi modellere göz atmanızı öneririm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Apple'ın yeni telefonu iPhone SE 3 modelinden bahsettik. Telefonun artı ve eksilerini sizlerle paylaşırken neden alınıp neden alınmayacağını da kısaca anlattım. Eğer sizler de bu videoyu beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna basabilir ve yorumlardan bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.